Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu çalışmamızda görmüş olduğumuz zenerli devrenin çalışmasını yapacağız, analizini yapacağız. Sonra simülasyon çalışmasını yapacağız. Zener diyotlar bildiğimiz üzere ters polarma altında üzerindeki genliği sabitleyerek IZ akımının akmasını sağlıyor. Şöyle karakteristik olarak regülasyon devrelerinde daha çok kullanılıyor ve ön gerilim üretebilmemizi sağlıyor. Şöyle karakteristiğini çizersek arkadaşlar, şöyle özür dilerim, VD gerilimi, şöyle ID akımı. Bu zener diyot arkadaşlar normal doğru polarma altında diyot gibi çalışır. Ama ters polarma altında bakın buradaki gerilim V zener gerilimine geldiğinde, yani 5,6 voltluk bir genliğe geldiğinde üzerinde artıkın ters yönde akım iletmeye başlayan bir eleman. Maksimumda arkadaşlar gördüğümüz üzere 300 miliampere kadar 300 miliampere kadar akım ters yönde akım iletebiliyormuş. Şimdi bu devrede arkadaşlar regülasyon olabilmesi için uygulanması gereken minimum VI ve maksimum VI değerlerini soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ben bu noktaya göre düğüm denklemi yazarsam IS akımı eşittir IZ akımı, tamam mı? Artı IL akımı diyebilirim. Şimdi IL akımına bakıyorum. IL akımı değişken bir akım. Yani 0 miliamper de olabilir, 200 miliamper de olabilir. VI de baktığımız zaman değişken bir gerilim. Yani bu gerilimlerin minimum maksimum değerlerini soruyor aslında. Şimdi bizim çıkışımızda arkadaşlar hani 0 ile 200 miliamper değişiyor ama bunun hangisini alacağız? Bu arkadaşlar işte bizim en kötü koşulları ya da düşünerek işlem yapmamız lazım. Şimdi bizim bakalım arkadaşlar. Çıkıştan akabilecek olan, daha doğrusu IS'nin maksimum değerini bir düşünelim. IS arkadaşlar maksimum akım akıtırken şimdi Zener'in yakmamamız lazım. Şimdi bakıyorum. Şimdi Zener gerilimi arkadaşlar 5.6 volt olduğunda buradan bir işte I Zener maksimum akımı akacaktır. Maksimum I Zener akımı akacaktır. Bu durumda bakın şurada mesela gerilim değeri akabilecek maksimum akım değeri arkadaşlar. Bu maksimum olduğunda, Zener diyotun arkadaşlar üzerinden geçen işte 300 miliamper. Buradan da atıyorum işte mesela 200 miliamper geçtiğini düşünelim. Tamam mı? Şuradan da mesela 200 miliamper geçtiğini düşünelim. Şimdi buradan maksimum olarak deriz ki 500 miliamper geçecek. Değil mi? 500 miliamper eşittir mesela 200 pardon 300 artı 200. Ama biz öyle bir şey yapıyoruz ki mesela bu IL belirledik mesela. IS akımımız 500 miliamper olacak. Şimdi bu durumda ne olacak arkadaşlar? Giriş gerilimi VI gerilimi işte IS akımı çarpı RS. Şöyle çevre alıyorum. IS akımı çarpı RS artı VZ. Yani burada bizim arkadaşlar IS akımımız işte ya hesap burada yazmış olduğumuz işte varsayım yapıyoruz. 500 mAh çarpı 20 ohm artı 5,6 volt. Buradan bir hesap edelim bakalım. 500 çarpı 500 mAh çarpı 20 ohm bölü 1000 artı 5,6 volt. Burada arkadaşlar girişte 15,6 volt maksimum uygulayabilirmişiz. Peki mesela ben buradan 15,6 voltu uyguladım. Buradan girişten arkadaşlar işte 500 mAh akım akıyor. Ama mesela hiç bizim zener yük akımımız mesela 0 ile 200 mAh arasında değişiyor dedik ya. Mesela bir 0 oldu. 0 da geldi. O zaman ne olacak? Buradan gelen 0 miliamper arkadaşlar, yani buraya adam açık devre yaptı. Hiç akım akmıyor. O durumda buradan sabit 500 miliamper gelen akım nereden gidecek? Zener diyot üzerinden gidecek. Bu durumda ne yapacak? Zener diyotumuz arkadaşlar 500 miliamperden fazla akım akıttığı için işte giriş geriliminde bu durumda yanma durumu olacak. Yani 15,6 volt verdiğimiz zaman burada zener diyotumuz yanacak. Demek ki biz arkadaşlar şunu yapamayız yani. Hani biz buradan işte gerilim maksimum akımı akıtırken bundan da maksimum, bundan da maksimum akım akıttıramayız. Burada arkadaşlar IS maksimumu bulurken bu devrede IS'den maksimum olabilecek akımı akıtabilmek için Zener'in yanmayacağı koşulu, yanmaması gereken koşulu esas alacağız. O da arkadaşlar IS max akımı o zaman Zener diyotun üzerinden akabilecek maksimum akım, çıkıştan akabilecek minimum akım şartı olması lazım. Yani bizim arkadaşlar bu 200 değil 0 olması lazım. Bu durumda arkadaşlar IS max 0 artı IL, pardon özür dilerim 0 diyorum. IZ max artı 0 olabilir arkadaşlar. Umarım bunun neden işte sadece 0 aldığımız anlaşılmıştır. Şurada ikisinden de maksimum alırsak bu sefer 500 olacak. 500 sürekli aktığı durumda mesela yük direncimiz değiştiğinde yük akımımız değişecek. Bir anda 0 olursa bu 500'ün hepsi buradan akmak. Zener diyot üzerinden akmak zorunda kalacak. Bu durumda yanacak. Yani biz o zaman bunun maksimumunu alamayız. Biz Zener'i yaktırtmamamız lazım. Buradan maksimum akım akarken Zener üzerinden maksimum akım akacak ve Zener yanmayacak. Bu hesabı yapmamız lazım. Dolayısıyla çıkıştan hiç akım akmaması durumu ya da minimum akım akması durumunu esas alacağız. IS maksimum bu durumumuzda arkadaşlar 300 miliamper olacak. Burada 500 değil 300 miliamper çarpı 20 ohm artı 5,6 volt dediğimiz zaman alıyorum hesap makinemi. 300 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 20 artı 5,6 volt. Burada arkadaşlar girişten maksimum 11,6 volt uygulayabilmişiz. Diğer yandan mesela bir de IS min akımını hesaplayalım arkadaşlar. Daha sonra VI min gelimini hesaplayalım. VI min gelimi de arkadaşlar şöyle. Buradan yine bakın düğüm yazacağım. IS akımımız eşittir IZ artı IL. Şimdi buradan akan IS minimum akımı arkadaşlar Zener üzerinden bir kere minimum akım akıttırması gerekiyor. Çünkü neden? Zener'i aktif olarak çalıştıracak. Sonra bizim IS min akımı burada akan minimum akımı ve buradan akabilecek arkadaşlar maksimum akımı üretmesi gerekiyor. Çünkü neden arkadaşlar? Burada bizim işte atıyorum 0 miliamper akıyor ama burada mesela giren akım arkadaşlar 0 da olabilir, 200 de olabilir değil mi? 200 miliamper de olabilir. Peki bu akım tamam bunun 0 olduğu durum olacak ama şu sürekli değişiyor. Bazı mesela insanlar şey diyor. Burada ben 0 yazarım, buradan 0 yazarım, IS 0 olur. Olmaz bakın. Çünkü neden? Çıkıştan ben 200 miliamper de çekebilirim. Dolayısıyla bunun 200 miliamper o skalayı ifade etmem lazım. Yani benim arkadaşlar buradan 200 miliamper minimum akım çekeceğim. Ondan sonra IZ akımında zaten Zener diyot üzerinden 5.6 volt olabilmesi için 0. Dolayısıyla IS min akımımız arkadaşlar minimum 200 miliamper olması gerekiyor. Bu 200 miliamper gönderdiğimiz zaman Zener diyot yine burada 5.6 volt üretecek. Ama burada bakın ne olacak? 0 ile 200 mA arasında bir akım akabilecek. Zaten burası hiç akım çekmezse, tamam, burası hiç akım çekmezse o buradan akacak zaten. 200 mA buradan akacak. Tamam mı? Ondan dolayı bunun IS min seçeneğini seçiyoruz. Şimdi gelelim IS min dedik arkadaşlar. IS min akımımız buydu. IS min. Peki girişteki uygulamamız gereken VI gerilimi nedir? VI gerilimi çevre aldık. Eksi VI eşittir, pardon, artı IS çarpı RS artı VZ gerilimi diyeceğiz. Eşittir 0. Buradan VI'yi yalnız bırakırsak biz işte IS akımı çarpı RS artı VZ gerilimi olacak. Şimdi bu minimum olursa bu da minimum olacak arkadaşlar. Burada bakın 200 mA çarpı RS direnci 20 ohm artı VZ gerilimimiz 5,6 volt. Buradan geliyorum arkadaşlar, hesap ediyorum. 200 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 20 artı 5,6 volt. Burada arkadaşlar 9,6 voltluk minimum bir giriş gerilimi uygulamam gerekiyormuş. Buradan 9,6 voltluk minimum bir giriş gerilimi uygularsam buradan IS min akımı akacak. Bu da arkadaşlar şimdi sorumuzu yaptık. Ne yapalım? Bir de simülasyon yapalım. Burada giriş genliğini arkadaşlar bakın işte minimum 9,6 volt. Bir de ne demiştik? I ve I maksimum neydi? 11,6 volt. Bu ikisi arasındaki fark, mesela DC gerilim de verebilirim yani ben buraya, yani şöyle DC gerilim verip bakın 9,6 volt gibi bir gerilim verdim. Şimdi minimum gerilimi verdim. Buradaki zener diyotumuzun işte 5,6 volt. Burada 300 demiş ama bunu 300 miliamper yapacağız. Ondan sonra şuradaki direncimiz arkadaşlar 28 ohm vermişim. Çünkü neden? Burada 5,6 voltluk bir gerilim varsa 28 volt yaklaşık 200 miliamper IS maksimum akımını çekecek. Hesapladığımız zaman arkadaşlar bakın burada 5 nokta işte 52 volt olacak. Şurada 9.6 volt. 197 miliamper buradan maksimum akım geçerken işte 6.06 miliamperde I zenerden geçiyor. Mesela buradaki çıkıştaki akımı sıfırlayacağım. Akımı sıfırlamak için şöyle yapayım. Akımı sıfırlamak için buradaki bağlantıyı koparıyorum. Bakın arkadaşlar kalan akım burada, yani 161 miliamper buranın üzerinden akıyor. Peki bizim giriş gerilimimiz arkadaşlar 11.6 volt olmuş olsa.
11.6 volt değil mi? 11.6 volt olmuş olsa bakın çıkıştaki işte şeyimiz, çıkıştaki yük direncimiz, akımımız 0. Bu durumda bizim mesela bu Zener diyot üzerinden geçen akım 240 miliampermiş. Tabi burası akım artınca Zener diyot üzerindeki gerilim de artmış. Bu neden kaynaklı? Karakteristik. Normalde bunun düz bir karakteristik olması gerekirken şöyle bir karakteristik olmuş. Yani akım arttıkça şuradaki gerilim de artmaya devam etmiş. Ondan dolayı bu şekilde. Yoksa biz ne yapıyoruz? Normalde lineer sabit diye kabul ediyoruz zaten analiz yaparken ama bu karakteristiği gördüğünüz gibi artmış. Sonra devam edelim. Burada mesela maksimum işte yük direncini, yük direncini yükleyerek buradan akım akmasını sağladık. Burada da arkadaşlar bakın 5.92 miliamper, 200 miliamper akım akıtıyor. İşte gerilim arttığı için, şöyle gerilim arttığı için akım da fazla akıyor. Ondan sonra IZ'den de bu şekilde bir akım akıyor arkadaşlar. Bu çalışmamızda işte VI giriş gerilimi, RL giriş direncinin, yük çıkış direncinin bağımsız olarak değiştiği durumlarda giriş gerilimini nasıl hesaplayabileceğimizi öğrenmiş olduk. Yani benzer şekilde bunun mesela giriş gerilimi atıyorum 10 volt ile 20 volt arasında değişiyorsa IL akımı ne olabilir şeklinde de belki bir soru gelebilir, çözebiliriz. Umarım eğitici ve faydalı, yani çözüm mantığı yine aynı arkadaşlar. IS maksimum akımının akabilmesi IZ maksimum ve IL minimum durumunda gerçekleşiyor. Çünkü neden? IS maksimum yani Zener diyotun yakmayacak bir şekilde seçmen gerekiyor. Tamam mı? Ya da IL minimum IS minimum akımını hesap ederken Zener diyotun minimum akımı akacak, IL maksimum olacak. Çünkü IZ minimumu bizim Zener diyotun üzerindeki genliği, gerilimi, yani Zener'in regülasyon yapabileceği şart aslında oluyor. IZ minimum şu nokta. Yani benzer mantık aslında. Sadece bir buradan bakacaksın ya da bir buradan bakacaksın. Aynı mantık. Yoksa denklemler de aynı çıkıyor zaten. Umarım arkadaşlar yapmış olduğumuz çalışma faydalı ve eğitici olmuştur. Siz de bu tip soruları çözerken simülasyon yaparsanız işte nerede ne oluyor, nasıl oluyor, nasıl akım akıyor, elemanın karakteristiği nasıl değişiyor, bunları çok daha görürsünüz ve daha rahat yorum yapabilirsiniz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Sizlere iyi çalışmalar dilerim. Sevgi ve saygılarımla.